Of, görev ne kadar uzakta. Hop. Selamlar sevgiler fantastik severler. Cloudpunk süper bir Cyberpunk eseri oyununa kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kimi yerde kimi detayı çok küçük küçük verip oyuncunun diyeceğim, okuyucunun diyecektim neredeyse. Oyuncunun okumasını beklerken kimi yerde de doğrudan kör göze parmak vermişler. İşte yok biz elitleriz, biz elitler şurada yaşıyoruz. Siz ne denir ona? Fukaralar burada yaşıyorsunuz vesaire gibi. Kimi olaylar gözünüze gözünüze sokulurken kimi olaylar çok tadında verilmiş. Şuradan benzin alalım. Benzinimiz bitiyor. Benzin bittiğinde ya da araba zarar gördüğünde hemen sağ üstte görev olarak çıkıyor. Çok tatlı yapmışlar ya. Doğukan da chatteyse Doğukan, Türkçe çeviriyi yapan ekibin ismini söyler misin? Sizin ekibin ismini. Albena Majorus. Hop ho ho wow. Sakin. Şurada bir yoldan çıkıp diğer yola geçeriz hızlıca. Hop, nasıl da proyuz artık. Ben onu kasten yaptım çünkü amacım buraya dönmekti. Nasıl ama? Hemen bahane uydurdum. Şuraya iniş yapalım. Plus Localization ekibi.
Looks like I'll have to go on foot. It's pretty far from the parking bay.
Şu ana kadar 3 adet oyunu resmi olarak Türkçe'ye çevirdik.
I will stay here and play the waiting game.
Umarım daha büyük işlerde de gösteririz kendimizi.
What's the waiting game?
Doğukan, sana ve buradan Plus Localization ekibine çok teşekkürler.
I guess how long it takes for me to get bored.
Çünkü çok güzel bir işe dahil ve ortak olmuşsunuz.
Then, when I get bored, I start the game again.
Mükemmel bir oyun.
Right. I'll try to be quick.
Mükemmel bir yapı. Diğer çevirdiğiniz iki oyunda yazabilir misin chat'e?
Şurada bir kadın suratı var ama haritada. NPC. Suzy Hark, konuş.
Hello? Oh my god! Who I'm not shouting!
Why are you
Not really.
Fine, just...
Oh my god. I'm Susie, and I...
You live for talk.
<laughs> Yes! You know introverts and extroverts.
There's no such thing. It's all just not...
But some people like to be more outgoing and meet new people.
Hoho, çok güzel. Benim anlayışımı çok güzel özetledi az önce.
And some people like to stay home.
Everybody likes those things at different times.
Well, I don't agree. You know extroverts. I was quiet and shy, but I got a neural mod that makes me...
That sounds...
<laughs> I can't...
Well, I...
<laughs> I'm sorry. This is really...
Oh. Güzel, vücut geliştirmeleri de var yani dünyada. Bunu da çok güzel bir NPC üzerinden anlatmışlar hızlıca. Merdiven gelmemiş ki. Ay merdiven dedim, ne o? Asansör gelmemiş ki. Boşluğa koşmaya çalıştım. Biraz biraz para kazanalım da şu üstümüzü başımızı, hatta arabamızı güzel bir donatalım yahu. Bu arada görev orası gözüküyor doğrudan. Yanlış bir yere mi gittim acaba? Allah Allah. Görev biraz daha yukarıda gözüküyor. Tekrar çıksam daha yukarı taşıyacak mı? Hayır. Allah kahretmesin. Die Young ve Ico adlı sandbox bir oyunu çevirdiniz.
Please remember that unlicensed jazz in Nivalis is punishable by death. Those who wish to experience must apply for a yearly permit.
Teşekkürler ya. Çok iyi bir iş yapmışsınız. Yani oyunu çok merak ediyordum. Açtım. Açınca Türkçe olduğunu gördüm ve muazzam olmuş. Hayda, ben buradan yukarı nasıl gidiyorum? Şurada bir kat daha yukarı çıkan asansör mü var diyeceğim. Yok, o da aşağı iniyor. Bu iki boyutlu asansör çok işimize iki boyutlu asansör diyorum. İki boyutlu harita çok işimize gelmiyor anlama konusunda. Bizim karakter burada şu anda. Görev burada gösteriliyor. Fakat göreve gidemiyorum bir türlü.
Bir de dikkatli sürmek lazım. Tamir etmek çok para. Yani epey para kazanıyoruz ya. Acaba arabaya yeni vücut mu taktırıyoruz yoksa yeni araba mı alıyoruz? Bakalım. İlerlediğimizde göreceğiz Doğukan. Sakın spoiler verme chatten. Bu aşağı gidiyor.
Novellas to Lowell in only 4 hours. First class luxury the whole way. Astria's Colony You're so close to the stars, you'll feel like one.
Heh, bu yukarı gidiyor. Güzel. <laughs> Şurada asansörün önünde bekleyen kişi umarım asansörü beklemiyordu. Zira asansörü bekliyorsa bir anda önünden geçip asansörü kaptım. Biz teşekkür ederiz. Elimizden geldiğince kendimizi geliştirmek ve Türk oyun topluluğuna katkı sağlamak istiyoruz. Kesinlikle çok iyi bir iş. Nesneyi incele.
I am being stolen.
Ne?
Camus, did you get bored?
No, it is true. I am being stolen.
Aa, hackliyorlar ha.
Shit, really? Lock the doors.
They are already inside.
Tell them to get out. Threaten them. Pretend you have an anti-theft subroutine.
They can hear you.
Ha! Hayda.
Why am I on speaker? Camus!
I am taking off. I am frightened.
Deactivate the Hava.
Can't. <laughs> Hacked.
Hava, Automata, eject custom personality Camus data drive.
Eject? What if I fall into the ocean?
Then you'll float, I think.
You think. What if I get...
Damn it, eject Camus data drive, now!
Drive deactivated and ejected.
Camus?
Panik olunacak bir olaya.
Camus! Shit, shit, shit.
Köpeğin bilinci de gidecek.
Think, Rania, think. The drive. It should be registered to me. I can track it on my comm.
Of, müzikler yükseliyor. Dum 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 dum. Oho, arkadaki bina ne kadar güzel modellenmiş. Kırmızı olan değil. Az önce yukarıdayken gözüken. Koş kız. Köpeği çalıyorlar.
Elon Cosmo.
Köpeğin de beyni çalıyorlar demesi çok komikti.
Change her name.
Altered Carbon'daki PO mantığıyla aynı ya. Güzel yapmışlar. Biz bir alt kattan geldik değil mi? Haritayı aç.
Evet, bir alt kattan geldik. Aa, ama karşıdan da inebiliyoruz. Sorun olmaz. Tamam. Hatta karşıdan asansör yerini şurada inersek daha hızlı. Ama orası yukarı çıkış gösteriyor. Hayda, bana aşağı iniş lazım. Burası ortası gerçi. Tamam. Karşıya geçeceğiz daha. Wow. Baş döndürme oyun.
Damn it, Camus, I'm sorry. I'm gonna try to dry you off, I guess.
Aa.
You can't talk to me right now.
Kamuyu yerde bulduk.
You probably can't even hear me. But if you can, I'm going to fix this. This isn't going to be a pleasant phone call. Control. Control, can you hear me?
I read you, kid. You okay?
Yeah, no. Look, I have some bad news.
You lost the Hava?
Yes. How did you...
We track it. Listen, this one ain't on you, kid. Don't sweat it. Happens all the time.
What? Seriously?
Hayda.
Hava jacking? Oh, yeah. Surprised it hasn't happened already.
Oha.
So, am I fired or not?
Wow, burada yeni arabalar var.
Kid, we got insurance. You weren't hurt.
Oha.
But more important, you didn't lose a package.
Çok iyi.
But what do I do without a Hava?
I'm not gonna lie. We got a pretty generous repair-replace policy. I'm not saying we're happy when some slum ganger steals a Hava that's 2 months over its predicted expiry date.
<laughs> Çok iyi.
Well, actually, I am gonna say it because it's true.
Past its expiry date? How much of a junker was I driving?
Kullandığımız araba zaten kötüymüş ve öyle bir sigortası varmış ki şirketin,
Hey, don't worry about it, kid. It got pitched before it fell out of the sky. <laughs> Best outcome for everyone.
bu araçlar çalındığında daha yenisiyle değiştiriliyormuş.
Not for me, not for my... What the hell am I supposed to do now?
Yani arabamız çalındı, şimdi
Relax. You're real close to one of our suppliers.
tedarikçilerimizden birine yakınsın.
I'm sending a graphic for Grimm's Hava Mall.
Benim şansa bulduğum bu Grimm's Hova'ya, ben şansa adamı dinlerken gezerken bulduğum yerden yeni bir araba seçeceğiz.
You ain't gonna find a spire limousine from old Grim, but any Hava he has will be better than what you were in before.
Hey hey!
Choose anything you want. On us. Just tell Grim that Cloudpunk sent you. Control out.
Hold on, Camus. I'll get you back as soon as I can.
Bu araba güzelmiş. Bu arabanın siyah olsa hoş olabilir. Bu araba fazla ince ve kanca burunlu. Grim.
Hey, how you doing? You're looking good.
Windy out there, that's just how your hair looks.
Teşekkürler.
Beautiful. Now, I got a brand new open-top Malichka for you.
Oho, niye bana yürüyorsun?
I know what these models don't go on fire half as much as people say. What I want to know from you is what are your reasons for not buying? I'm going to put you down for one, and I even got a discount for you. You know, with the music and that. <laughs> You're gonna love this one. Unless...
I'm from Cloudpunk. You're so...
Jeez, lady, why didn't you say?
<laughs> Yarım saattir satmaya çalışıyor.
Was using my best picture.
En etkileyici sesimi kullanıyorum sabahtan beridir kesinlikle.
Yeah, have a look around. Then when you decide, just hop in. Cloudpunk pays me either way. So if you'll excuse me, I got real customers to deal.
Yeah, thanks for all your...
Aa, direkt araca bin deyip alıyoruz. Ama renklerinden memnun olmadım ya. Aracı en çok arkasından göreceğimiz için böyle karakter yaparken de bu RPG'lerde önemlidir.
Please remember that unlicensed jazz in Nivalis is punishable by death.
Araçların arkasına bakmalısınız. Şu araç çok karizmatik ama rengi çirkin.
Those who wish to experience or perform jazz must apply
O araba çok büyük, bu araba çok kalın. Şu araba çok karizmatik hem arkadan hem önden. Ama bunun da rengi çirkin. Chat hangisi diyorsunuz? Turuncu olan mı, sarı olan mı? Yani turuncu olan dediğim soldaki mi, sağdaki mi? Şu an durduğum bu ortadakini almayacağız. Bunu. Ya sağdaki şu, ya soldaki bu. Sarı, turuncu, wow, şu anda beraber. Murat'ın oyu mu olacak? Beraberliği bozan. Turuncu biraz daha uzun bir araç. Sarı daha kısa burunlu.
Traffic accident reported in
Çok arada kalınmalık. Sarı olanla gidiyoruz arkadaşlar. Karar verdim. Tarz değişikliği. Evet, güzel gözüküyor.
I am your new Hava Automata. Please say your name, sir.
Install new Automata custom personality. I have it on a data drive.
That will be 1,500 limbs for activation.
Hayda, onu daha diğer şeyde vermiştik ya.
Charge it to Cloudpunk. How long will it take to...
Ah!
Camus, are you okay?
Ah! Yes. What happened? I was stolen.
We bailed you out on the data drive and I found you in a puddle. Then Cloudpunk sprung for a new Hava.
It feels different, bigger. I can think more clearly. This is, yes, this is an improvement.
Seems like it.
<laughs> Güzel.
I thought it would take a while to activate you. Did it feel like you were gone long?
Everything was black and I was floating. It was quiet.
Hop, birinin kafasına indik.
Well, I'm glad you're back.
Me too. Being bored is better than being stolen. I wanted to ask a question.
What is it?
Lütfen Camus.
What happened to Mom?
You've been offline for a while, Camus. Mom isn't around anymore. Do you really want to know what happened?
Bu oyuna şey eklemeliler.
Will it make me sad?
Alçaldığımda ya da yükseldiğimde aracın burnu da
Yes.
Being a car is fun, but I am excited to get a new frame.
yaptığım harekete göre hareket etmeli. Alçaldığımda burnu aşağı inecek, yükseldiğimde burun yukarı çıkacak.
Do I have to be a dog again?
Çok ciddi bir dalış ve yukarı çıkış hissi verir.
Well, you don't have to be. You could be a cat.
Oh no.
<laughs> I thought you would say that.
What about another animal? A bear or beep, beep.
Why are you beeping?
We are being called in by Cloudpunk for a Hova overhaul.
I thought Control said we could choose any Hova we wanted. Are they checking up on us?
I don't know. Beep, but we have a nav point and beep, the beeping is not stopping.
<laughs>
Fine, let's just get to the nav point.
Güzel yani, bir yandan hoş bir mizah da eklemişler. Mizah öğesi de. Çok harika olmuş ya. Geliştirmeler yeni araçta kalıyor. Murat demiş ki aracı geliştirmeye o kadar para verdin, çalındı. Ama geliştirmeler araçta kalıyormuş. Ne kadar güzel. Çünkü geliştirmeler aslında benim envanterimde. Aracın değil. Ho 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 ho. Ho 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 ho. Yeni hovamızı çarpmayalım.
What's wrong? Camus, controls are frozen, and the doors are locked. We can't even land.
It hurts. They're holding us. It's...
Your vehicle is currently being locked down by CorpSec authority based on a data access violation.
Hayda.
Please take your hand off your controls and deactivate your automata.
I am fighting. Ouch! I can try to...
It's no use, Camus. You'll just overheat your processor. Shut down for now.
But...
Yapımcı ile iletişimde olduğumuz kadarıyla çok çalışıyor adamlar.
It'll be okay. Just go offline.
Güncellemeler üzerinde. Yeni şeyler eklenecektir.
Custom automata personality Camus now offline.
Zaten yeni çıkmış bir oyunda tabii ki de çok çalışması lazım. 2000 güncelleme üzerinde ve bana da öyle bildirimler geliyor. Şöyle güncelleme geldi, böyle yeni şunlar eklendi, şu düzeltmeler vesaire gibi.
Your vehicle will be set on an automatic course to the nearest CorpSec debriefing center.
Onu mail falan atabiliriz aslında.
Your next Of kin shall be notified. If you have any corporate connections or exacerbating finance options available, now would be the time to notify us.
I've got no money and no friends here.
Very well. You will now be...
What the hell?
Oha.
Good to see you're still moving, Rania. I've bailed you out here. I just used up some serious clock cycles on you today. My top hacker Rubric just bought you some time. Those corp-set network protections were no match for his skills. You better move fast, though. If you can get to me in time, I might be able to clear up this mess for you.
Why are you doing this?
Gerçekten Lomo.
I've taken a liking to you.
Senin çıkarın ne?
Now hurry on over. You must be worried about how you can pay me back for this, but I got good news for you.
Uf, bu araç daha mı hızlı?
I thought of a favor you can do for me already.
Taşımacılık mı?
Please remember that unlicensed jazz in Nivalis is punishable by death.
Çünkü bil ki ben sadece taşımacılık yapıyorum.
Those who wish to experience jazz must
Lomo. Güzel, yeni araç iyi, hızlı da. Gerçekten külüstür sürüyormuşuz. Oho. Calm down boy. Olmadı yapımcılara bir mail atalım. Stygian'da da bu oyunda da. Trafik var ha. Aslında alçalmak ve yükselmek için sol analogu da gayet rahat bir şekilde kullanabilirlermiş ya. Yanlış yapmışlar sağ analoga vermekle. Buraya geldim de nereye park edeceğim? Hafif çarpmalar yaşasak da usta sürücülerden kim kaldı be? Kendim manuel dönmek istedim. Manuel dönmek çok zor. Dar alanda. Emilia, ay oh.
Tüccar.
What?
Ay balıkçı şey dergisi aldım yanlışlıkla. Sokak modası ceketi. Al bakayım şunu.
Thanks.
Hey, come back in.
Giy. Giyebildik mi? Giyemedim galiba.
I don't know.
Ha güzel, siyah olduk. Okey. Biraz daha karamsar. Dın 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 dın. Ne haber narko? Şimdi koruma beni buraya almayacak mı? Evet, koruma beni buraya almayacak.
You brought me more juice?
No, Lomo is expecting me.
No juice, no.
I'm not here for the...
Unless you give me a reason you should get in, you ain't getting in.
Does Lomo know you're dealing at the door?
I'm not dealing. Just go in.
Güzel.
Where are you? I still don't feel good. Are you in danger?
Sol aşağıdaki şey bozuldu ya.
Is it dangerous?
Ne oldu? Seçenekler falan. Bunlara bakalım bir. Tam ekran monitör vesaire. Grafik ayrıştırma. Nedir acaba bu? Diyalog gecikmesi.
Yes, it's dangerous.
Allah Allah.
I'm about to meet the most feared criminal in the city, and I have to watch what I say. I need to look cool, so stop calling me on the comm and asking if it's dangerous. Try to keep calm.
Yes, I am calm. Very calm.
Evet, HUD gitti ya.
Just wait for me. I'll sort this out as best I can.
Heh, HUD'u götürme tuşu vardı diyecektim. Denedim, buldum.
Then you should be unlocked and we can get out of here.
Konuş.
Rania, good to see you.
What's going on, Lomo? How did I get away from Corp?
Why is more not
You hacked CorpSec? How can that be? CorpSec nets are way above the hard lines we can access.
This might not be obvious when you look at your surroundings.
Benim kaynaklarım çok iyi.
I can afford to purchase enough clock cycles from high-level mainframes to get work done. Though, even I had enough second thoughts when I considered the costs involved to save. But, of course, anything for a friend. I even put... You've heard of him, of course.
I guess.
I have a lot of names. You'd be familiar with a few.
Rubric will even be helping with the favor I mentioned. Do you remember the favor?
What do you want?
I need someone I can trust to take a package through a neural gate.
Why not just let CorpSec arrest me? Nullgates scan a vehicle at the molecular level. That's the point. You can't smuggle anything through.
You have the shape of the problem in your mind, but you don't see the details. A null gate can't be fooled.
You don't need to know that. Suffice it to say, there are patterns which bring us to a higher state of consciousness.
Bazı modeller var ki bizi daha yüksek bir bilinç durumuna sokarken bazıları düşüncelerimizi engelliyor.
But there are also patterns which inhibit our thinking. These recurring distracting patterns have been cropping up for the...
You hypnotize them?
That's an old-fashioned way. Let's just say their attention has been diluted, and they are more likely to see what we want.
I must be honest, Rania. The chances of you making it through are not
Bu kötü, kötü ne denir ona? Yönetim insanların geliştirmelerini, vücut geliştirmelerini kullanarak insanların akıllarını çeliyor ya da onlara farklı şeyler gösteriyorlarmış.
100%.
Bunlar da diyorlar ki biz onları tam tersine kullanacağız kendi çıkarımıza.
What percent are they?
About 42.
Before you despair, Rania, know this. A clean slate is tempting, no?
And if I walk out of here?
Oh, of course, I will completely understand. But we will keep your vehicle, scrap it for parts. You see, cops, and though we won't tell CorpSec where to look for you, your offense is not severe enough to send you to the colonies. But you won't.
I'll find some way to make money.
No doubt, Rania. But while you are looking for gainful employment.
Okey.
How do you know? Fine, I'll do it.
Çok fazla diyalog yazmışlar oyuna.
Splendid. Now, about this package. They don't tell you what's in the package at Cloud, do they?
Genelde böyle diyaloglar geçerken hem konuşamazsınız çünkü bir yandan ses duyarken konuşmak zor olur.
I'll tell you, if you ask.
Hem de insanlar diyalogları dinleyebilsin diye
What am I delivering?
You're delivering hope, Rania.
konuşmam ben tercihen.
That package contains a potential.
Hiç konuşmadığım bir oyun sürüyor şu anda.
That's a computer virus, right?
I've said all I
Sen bana görevi ver mafya adam. Araç geliştirmesi açıldı, yatay güçlendirici. Onu da alalım bakalım. Buradan değil, şuradan. Daha sonradan aracımızı parçalarına ayırmaları gerekecekmiş.
Responsible with Aliara Casino. Roulette, craps, blackjack, Android RPG Duel. Aliara has it all.
Buralarda böyle şeyler gözüküyor. Nelerdir bunlar? Okarin. Ben onları haritada yatak zannetmiştim ilk baktığımda. Şu an tekrar bakınca ne olduğunu hiç anlamıyorum. Bizim araba nerede yahu? Hı, şurada. Ben uzaklaşmışım biraz girişinden ama olsun.
Bizim araba ne kadar şık gözüküyor. Araba gri olmuş.
I am nervous. Are you nervous? I am feeling very nervous.
Yani sesim şikayet etmiş gibi çıkabilir ama daha iyi olmuş.
I am very surprised you are not nervous right now.
Please stop talking.
I will stop talking about how nervous I am now, even though I really am very nervous.
We'll be fine. The hacker guy, Rubric, says the CorpSec officers won't even notice us.
I didn't like him.
Me neither, but we have to do this, Camus. This guy Lomo seems to be a big deal.
Kesinlikle.
I don't think we can afford to let him down.
Maybe even after we do this favor, he will ask for even more favors.
Camus, sometimes you can say something clever, but it doesn't make things better.
Hop.
Do you understand?
No.
Camus, asabımı bozmaya başladın. Şu andan itibaren sokağa çıkma yasağı var. Saat 12'yi geçmiş.
It's fine. Let's just get through the null gate, then we'll see what happens.
Çok trafik. Hop alçal. Ne kadar güzel. O tarz yerlerden daha sık yapmaları lazımmış. Hop hop hop. Geldik. Corpsec memuru. Yine bir taramadan geçeceğiz. Lakin geçmeden önce ben bölümü bitireceğim. Hatta bölümü bitirip bir su alıp geleyim. Yayındakiler siz sayfayı yenileyin. Videodakiler siz bir sonraki episodda görüşmeyi bekleyin. Müzik de ne güzel. İyi günler.